Doğumdan sonra da direkt kucağınıza veriliyor zaten. Böyle sıcacık, böyle yapış yapış ve farklı, yani çok farklı.
Sadece hani sürecin nasıl geçeceğiyle ilgili sana iyi gelecek, sana yardımcı olabilecek bilgileri edinme noktasından ben biraz korkuyu azaltabileceğini düşünüyorum. Bana öyle oldu.
Bu çok biricik bir hikaye ve ben kendi hikayemi yaşamak istedim.
Bence çok muhteşem bir şey o anı yaşamak. Umarım ki anne olmak isteyen herkese nasip olur.
Anne ve bebek arasındaki ilişki bu kadar basit bir şey değilmiş yani. O bağ sadece doğumla belirlenen bir bağ değil.
Allah'ın yanında olduğunu da hissediyorsun, var olduğunu da hissediyorsun.
Bitanıdık Blog YouTube kanalına hoş geldiniz. Bir Anne Olsak'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümde konuklarımızla belki de en çok merak edilen konulardan birisi olan doğum sürecini konuşacağız. Büşra abla, doğuma dair endişelerin varsa nasıl giderdin? Doğum tecrübelerinden çıkardığın hikmetler neler oldu? Bizimle paylaşır mısın?
Doğumla ilgili öncelikle bütün hikayelerden uzak durdum. Böyle insanlar şeyi falan öneriyorlar. Motive edici şeyler oluyor, oku, cesaretlenirsin. Onları okumak da bir süre sonra kaygıya sebep olabiliyor. Çünkü hem çok detaylı anlatılabiliyor hem de o süreç oradaki kişinin aşamalarıyla gitmezse kaygı geliştirebiliyor. Sağ olsun annem o konuda hep şey dedi. Bu çok özel bir durum. Herkesinki kendine özel, herkesin vücudu farklı, herkesin bebeği farklı, herkesin burada geçireceği imtihan farklı. Sen kendine odaklan ve kötü olmayacağını düşün dedi. O yüzden çok açıkçası hikayeler dinlemedim. Hani yakın arkadaşlarımın bebekleri falan oldu ama herkesin tecrübesi de hakikaten farklıydı. O yüzden çok okumadım, çok dinlemedim doğuma dair şeyler. O açıdan bence avantajlı. Yani doğuma dair çok fikrimin olmaması avantajlı. İki bebeğim de benim normal doğumla doğmuş oldular. Bence hayatımda Allah'ın varlığını en temel hissettiğim yer doğumlarımdı. Hakikaten o bebeğin az önce benim vücudumda olduğunu bilmek bana Allah'a tekrar iman ettirdi. Çok o duygusal bir an ama gerçekten Allah var hissi de aklına direkt geliyor. Bence doğumu baştan sona, yani kendisi hamilelik de öyle tabii ki. Vücudun o değişimi, o değişime şahit olmak, senin aslında vücudunun ne kadar buna hazır olduğunu görmek, bilmiyor çünkü insan ne kadar buna münasipmiş diye. Çok mucizevi ama bence en mucizevi kısmı tabii ki bebeğini aldığın an oluyor. Ve gerçekten çok mucizeviydi. Allah'ın yanında olduğunu da hissediyorsun, var olduğunu da hissediyorsun. Benim için o açıdan tüm doğum süreci hikmetliydi.
Çoğu insanın tersine sezaryandan korkan bir anneydim her zaman. Yani ilk doğumumda son doğumuma kadar hepsi için geçerli bu. Sezaryen bana çok korkutucu geliyordu açıkçası. Dolayısıyla da tüm imkanlarımı normal doğum yönünde kullandım. Bence çok muhteşem bir şey o anı yaşamak. Umarım ki anne olmak isteyen herkese nasip olur. O her şeyiyle yaşamak nasip olur. Çünkü benim bu konuda da düşüncem, Allah bizi nasıl yarattıysa Allah'ın istediği şekilde olabileceği de her şeyin doğalının güzelinin o olduğuydu. Ve gerçekten de öyle yaşadım. Gerçekten çok muhteşem bir duygu. O an çok güzel bir an. yedi aylık doğumda yaptım. Tabii sıkıntılı bir süreçti ama o da normal bir doğumdu.
Doğuma şöyle gitmiştim. Aslında doğuma daha bir hafta vardı ama bir anda erken gelmek istedi ve hiç beklemiyorduk. Hani doktorum her zaman diyordu ki E, bir haftan daha var, aa daha çok varmış ya, biraz daha bekle falan diyordu. Ama bir anda bir akşam, perşembe akşamına denk geldi çok şükür ki. Böyle hafif minik minik sancılar hissediyordum. Hiç stresli, işte kaygılı bir insan olmadığım için galiba hani doğum yaklaşıyor. Zaten bir hafta kaldı. Pazartesi günü kontrole gideceğim. Kendimi sakinleştiriyorum içsel olarak. Sonra sancılar artmaya başladı gecenin ilerleyen saatlerine doğru. Bu sefer uyuyamamaya başladım. Yataktan kalkıp yürüme isteği uyanıyordu. Sürekli yürüyordum. O süreçte bir şeyleri içgüdüsel olarak yapıyorsunuz aslında. Hani şu an düşündüğünde insanlar korkabilirler. Ya ben o sancıyla nasıl baş edeceğim? Ya şunu yapamazsam, ya yetişemezsem falan deniyor ya. Gerçekten fark ettim ki benim elimde olmayarak bir şeyleri yapmışım o süreçte. Sonrasında doktorumu aramak aklıma geldi ve sabah saat beşti, ezan okunuyordu. Doktorumla görüştüm. İşte tabii hamilelikte sürekli uygulamalar indiriyorsunuz. Yok bebeğin şu an bezelye tanesi şunu şunu şu organları oluştu falan diyor. Bir uygulama var. Mesela onu tavsiye edebilirim. Sancı sayar diye aslında bir uygulama. Sen sancı çektiğin an uygulamaya tıklıyorsun. İşte o geçen sürede sana diyor ki e, sancıların normal, rahatlayabilirsin ya da diyor ki hemen hastaneye koşmalısın. Bana hemen hastaneye koşmalısın demişti. Çünkü hani dakikada bir sancım giriyor ve işte şu kadar sürüyor falandı. Doktorumla konuştum. Doktorum da aynı şeyi söyledi. Hani hemen hastaneye gel, toparlan ki ben hastaneye zaten bir saat falan sürdü yol. Ben bir saat içerisinde çok sancı çekiyordum.
Benim annem aslında kadın doğum uzmanı. Hani e, büyürken çok fazla doğumlara e, şahit de oldum. Annemi doğum kapılarında da çok bekledim. Hani aslında doğumhanenin içine doğup doğumhanede büyüdüğüm gibi. O yüzden hani süreçle ilgili hem biraz bilgim vardı diyeyim, hem de çok fazla da aslında duyduğum ve maruz kaldığım için hani bana böyle normal bir şeydi gibi de biraz da geliyordu. Buna rağmen doğuma hazırlık eğitimi aldım ve bu bana çok iyi geldi. Bazen eşimle birlikte katıldık, bazen kendim katıldım ve doğuma hazırlık eğitimi aldım. Bu süreçle ilgili hani bazen diyoruz neyden korkar insan, hani bilmediği bir şeyden, ama bilginin de ne kadarı, yani bir hekim kadar bilgi sahibi tabii ki de olamayacaksın. Hani o kadar bilgiye ulaşmak istemek de ya da olabilecek komplikasyonlar hakkında da bilgi sahibi olayım dersen bu sefer hani terse hizmet eder. Sadece hani sürecin nasıl geçeceğiyle ilgili sana iyi gelecek, sana yardımcı olabilecek bilgileri edinme noktasından ben biraz korkuyu azaltabileceğini düşünüyorum. Bana öyle oldu. Yani bilmediğim bazı şeyler vardı ya da bilmediğim bazı rahatlama tekniklerini vesaire öğrenmek o süreçte hani başa çıkabileceğim e, araçları arttırmak anlamında aslında rahatlatıcı oldu. O yüzden ben doğum hazırlık eğitimini öneririm.
Bu tarz kişisel konularda hiçbir şeyin umumi nedenlere bağlanamayacağını düşünüyorum. Mesela şunu şunu yaparsanız gebelik şöyle olur veya şöyle şöyle yaparsanız böyle bir doğum olur. Bu genellemelerin hepsinin Çöp olduğunu tecrübe ettiğiniz en iyi alan hamilelik ve doğum süreçleri oluyor gerçekten. Üç evladım var ve üçüsünün de gebeliği ve doğum süreçleri çok bambaşka oldu. Çok fazla doğum hikayesi dinlemedim. Açıkçası yanında olumsuz konuşulabilecek hiçbir şey de dinlemedim. Konuşulmasına da müsaade etmedim. Çünkü bunlar gereksiz kaygı oluşturuyor bence kişi üzerinde. Belki hiç yaşamayacağı, girmeyeceği bir türbülansın korkusunu yaşıyor ve bu korku aslında bunu yaşamasına da neden olabiliyor yani. O açıdan dinlemedim. Olumlu doğum hikayeleri de açıkçası okumadım ve dinlemedim ki şu an çok revaçta Instagram'da vesaire, YouTube'da doğum hikayeleri anlatıyorlar. İşte hamile anneler dinleyip alta böyle harıl harıl yorumlar yazıyorlar filan. Bunların da kaygı uyandıran bir tarafı olduğunu düşünüyorum. Çünkü insan çok iyi bir örneklem üzerinden kendisini değerlendirip sonra ona ulaşamadığında büyük bir hayal kırıklığı yaşayabiliyor. Böyle bir şey yaşamak istemedim. Bu çok biricik bir hikaye ve ben kendi hikayemi yaşamak istedim. Kendi süreçlerimin zorluklarını da kolaylıklarını da kendim yaşadım yani. Başkasından bağımsız yaşamış oldum bu şekilde.
Dinlememeye çalıştığını ya da öyle ortamlardan biraz uzaklaştığını söyledin ama <laughs> sezaryen baskısı var ya şu an birazcık.
Hı hı.
Daha böyle kötü bir şekilde bakılıyor şu an yani aman o olmasın gibi bir dayatma var aslında. Öyle bir şey hissettin mi yani, yaşadın mı ya da?
Ben açıkçası orada doktoruma güvenmeyi çok seçtim. Doktoruma güvenince o bana sezaryen dese de sezaryana giderdim. O açıdan doktorla güven ilişkisi kurmak benim için çok kritikti. Öncesinde de iyiydi diyalogumuz. Ben orada bir kaygı hissetmedim bana böyle derse böyle mi diye. En çok o beni güvende hissettirdi.
Allah izin verirse normal bir doğum yapmak istiyordum. E, bunun için hazırlık yapıyordum. Hatta söylediğiniz o halk arasında yayılan şeyleri duymamak için de genelde tamam anlatmayalım, konuşmayalım deyip ben daha güvendiğim, bildiğim, daha doğal, daha rahat bir şekilde yapabileceğini düşündüğüm kişilerden hani bu önerileri, tavsiyeleri almaya çalışıyordum. Belli bir süre hani buna olan inancımla devam ettim ama anlattığım o olaylardan dolayı doktorum buna uygun olmadığını, bebeğin herhangi bir stresi kaldıramayabileceğini ve daha fazla zorlanacağını söylediği için sezaryenle bebeğimi doğurdum. Yani sezaryen doğum evet çok fazla olmasını istemiyoruz çünkü doğalımıza aykırı. Bedenen aslında buna hazırken başka bir şey yapıyor olmamız muhtemelen belli zararlar veriyor olabilir. Ama sonuçta tıp ve bilim bu şekilde gelişiyor. Allah-u Teala böyle yeni fırsatlar veriyor bizlere. Bu sebeple de mecbur kalındığında ya da bazen anneler gerçekten çok tedirgin olabiliyorlar, kaygılı, korkulu olabiliyorlar. Bu noktalarda bunlara da tabii ki başvurabiliyoruz. Ben de hani istemiyordum başlangıçta. Hatta açıkçası doğumdan sonra bununla ilgili kendimi suçladığım oldu. Instagram'da şöyle şeyler çok belki görüyorsunuzdur siz de. İşte sezaryenle mı doğum yaptın anne? O zaman annen çocuğuna şunları fısılda gibi. Yani sezaryenle doğum yapmamın çocuğumun üzerine bazı problemler yaratabileceğiyle ilgili sürekli bir bilgi akışı oluyor ve şu suçluluğa şey yapıyorsunuz. Bak daha en başından yanlış bir şey yaptın. Bağınız zedelendi. Doğar doğmaz böyle çok uzun süre kucağında kalamadı.
Acaba güvenli bir şekilde bağlanacak mı? Eyvah onu yeteri kadar emzirebilecek miyim gibi. Ama halbuki zaten lohusalık, o doğumdan sonraki anne psikolojisi çok bunları kaldırmaya müsait değil. Bir de üzerine sürekli dışarıdan bunlar geliyor. İşte aa normal doğum olmadı mı? Ne yapalım? Hayırlısı, işte tüh, üzüldüm gibi. Yani evet üzülebiliriz. Belki normal bir kafayla düşündüğümde ben de üzülüyorum. Böyle olmasını istemezdim. Ama o an annelere söylenmiyor çok fazla şey dışarıdan söylenebiliyor. Yani belki şunu söyleyebilirim ben. Yani yapılması gereken şey buysa e, bu da oluyor ve anne ve bebek arasındaki ilişki bu kadar basit bir şey değilmiş yani. O bağ sadece doğumla belirlenen bir bağ değil. İnşallah zamanla zaten bu bağ kurulacak, sağlıklı bir hale gelecek diye de ben görüyorum, izliyorum. Öyle olmasını umut ediyorum.
Muayene etti ve benim doğumun başladığını, doğum süreci içerisine girdiğimi söyledi. Ben de zaten bunun farkındayım olan sancılardan. Zaten hamileyken kendinizi doğum nasıl yapılır, doğumdan önce ne yapmak gerekiyor, bunları sürekli araştırıyor olarak bulacaksınız. Oradaki hemşireler beni çok rahatsız ediyordu. Yani benden izinsiz muayene etmek istiyorlardı. Biraz nezaketsiz yaklaşıyorlardı. Ben kendimin ne olduğunu, şu an ne yaşadığımı biliyorum ve onlar bana varsayımlarda bulunuyorlardı. Yani şu şöyle olmuştu, buna da böyle olmuştu. Hayır, yani ben ne yaşadığımı biliyorum. Araştırmışım da. Ee, o yüzden yani kendi fikirlerimi o süreçte daha ön planda tuttum. Çünkü o streste, o kargaşada şunu da yap, bunu da yap dedikçe insanlar, siz bir anda oraya sürüklendiğinizi görüyorsunuz. Bu süreçte kesinlikle bence insanların söylediklerini birazcık kulaklarınızı kısmanız gerekiyor. Sürüklendiğinizde bir pişmanlık da yaşayabilirsiniz. Yani keşke dinlemeseydim de diyebilirsiniz. O yüzden ben hep kendimi dinledim o süreçte ve ben ne istiyorum, ne yaşıyorum ona odaklandım. Ve bunu da ısrarla savundum. Hayır, ben bunu istiyorum. Şu an yaşadığım bu ve ben bunun farkındayım dedim kendime. Artık doğumun son demlerine gelmiştim ve o sürede çok daha fazla korkmaya başladığımı hissettim. Yani bir şekilde korkumu yönetmeye çalışıyordum. Öncesinde nefes, nefes egzersizleri dersi almıştım ve o bana çok iyi gelmişti. Nefesimle aslında kendimi, o stresimi azaltmaya çalışıyordum. Bir bölümden sonra artık nefes de yetmiyor yani. Ama Allah o kadar güç veriyor ki doğum yaptıktan sonra hani wow, ben ne yaşamışım, yani ne yaşadım ve saniyeler sürdü diyebiliyorsunuz. Perde gibi gözümün önünden geçip duruyor. Kendimle gurur duyuyorum. Allah bana o gücü vermiş ve ben buna şahit de olmuşum.
İlk çocukta çok fazla dinlenebilme olanağı oluyor insan ama artık ikinci çocukta bir çocuklu anne olarak gebe oluyorsunuz. Üçüncüde iki çocuklu anne olarak haliyle gebelik süreçleri de çok bambaşka oluyor. Doğum olayları da kesinlikle Allah'ın tayin ettiği bir tarafı olduğunu düşünüyorum. Ne kadar pilatesler yapılırsa yapılsın, müthiş sağlıklı, organik, glutensiz beslenilirse beslenilsin, o son merhalenin Allah'ın takdiriyle gerçekleştiğini düşünüyorum. Farklı konularda da Meselelere bütünüyle bizim irademiz etki ediyormuş gibi bir yaklaşımla bakıyoruz. Fakat bence burada Rabbimin şöyle bir nüktesi var. Elimizden geleni yapabiliriz ama sonucu tayin eden Allah'tır. Yani bu açıdan eğer bakarsak bu teslimiyet noktası müthiş bir kafa konforu. Çünkü eğer sonuca odaklanıp böyle olması için ben bunları yapıyorum, böyle olmalı gibi davranırsak o doğum büyük bir hayal kırıklığı olabilir. Çünkü o Instagram'da yazan hikayelerin çoğu acı bir gerçek ama romantize edilmiş hikayeler. Kesinlikle o doğum sonrası full makyajla verilmiş görüntünün sağladığı o fresh bir ruh hali kesinlikle yok yani. O teslimiyet anı dediğim gibi hani o müthiş bir kafa konforu sağlıyor demiştim. Hani bunu şuraya şu nedenden dolayı söylüyorum. Sonun ne olacağını hesap etmediğinizde süreci de çok rahat geçiriyorsunuz.
Doğumdan sonra da direkt kucağımıza veriliyor zaten. Böyle sıcacık, işte böyle yapış yapış ve farklı, yani çok farklı. Normal bir ev görmeye gittiğindeki bebeği sevmiyorsun orada. Hani daha senin karnından yeni çıkmış bir bebeği seviyorsun ve onu o kadar bağrına basıyorsun ki şey hemşireye ya neden ağlıyor, hani alın susturun falan dediğimi hatırlıyorum. Ağlaması çok canımı yakmıştı. Şu an ilgilenemiyorum onunla. Hani sarıp sarmalayamıyorum. Çıktı ve çok savunmasız falan diye böyle çok annelik içgüdüsünün tam o sırada bana aktığını hissettim. Yani bebeğim kucağımda ağlıyor ve ben hiçbir şey yapamıyorum. Alın hemen bir şeyler yapın falan dediğimi hatırlıyorum.
Tüm bunlarla birlikte şu an olduğun yerden baktığında o zamanki Betül'e bir şeyler söylemek ister misin?
Söylemek isterim. Son doğumumda yaşadığım o stres, çocuğun işte küvezde kalması, Down sendromlu olma ihtimali, çünkü doğduğu anda da onu söyleyemiyorlar. Hani şüphelenmekle birlikte bazı testlerin uygulanması gerekiyor. O kadar da kendimi üzmemi gerektirecek bir durum yokmuş açıkçası. Her şey zamanla toparlanabiliyormuş. Gerek sağlık açısından, gerekse diğer problemleri çözme açısından. Yani eve bebeksiz gelmek evet büyük bir ruhsal sıkıntı lahusa bir anne için. Ama geçiyor. Dönüp o güne baktığın zaman o kadar da kendini üzmemen gerektiğini, gelecek zamanlar için o sağlığa, ruh sağlığına <laughs> ihtiyacın olduğunu görüyorsun yani. O kadar da üz- üzüntülü olmak istemezdim. Yani bebeğimi doğum yaptım. O hastanede bir haftalıkken falan anneannemi kaybettik biz.
Allah rahmet eylesin.
Ee, çok güzel bir insandı ve hep kendi rahatsızlıklarında bile nasılsın anneanne diye sorduğumuz zaman geçer kızım, geçecek derdi. Yani o onu söylediği zaman aslında çok kötü olduğu zamanlardı. Yani kötüyüm diye adlandırmazdı, geçecek diye. Ben de kötü zamanlarımda hep kulağımda onun sesi hala öyledir. Hala öyle atlatırım. Geçecek derim. Geçecek demişti anneannem derim. Gerçekten de geçiyor arkadaşlar. <laughs> Geçiyor yani.